Evet, iyi, güzel güzel, hadi hadi. Ya of, biraz şu pembe çiçekten yiyelim. Limonata. Hadi ya, çok yoruldum ben. Bence de aynen ya. Gelinle dökmedim ya. Pasta var, pastayı sonra yeriz değil mi? Evet evet, içeriz, yeriz. Hadi o zaman oyun oynarız sonra. Hadi gel yemek yiyelim ya. Ben çok acıktım. Tamam kardeşim, ne yersin, ne içersin? Ne pişiriyorsan pişir be. Aa kardeşim, ne kadar kabasın ya. Neyse. Biz de buna bir yemek verelim. Şöyle tavuk pişiririz ya. Bu gece sen bana terbiyesizlik yaptığın için, kaba davrandığım için sana ananas pişiriyorum. Pişiriyorum. Ne? Bana ananas mı pişiriyorsun sen? Olamaz. Olamaz, ben gidiyorum. Yani salak sana konuşma. Otur şuraya, sana ananası getirip yiyeceksin işte. Başka ne istiyorsun? Ya tamam tamam ya. Of. Bu aralar kendime çok anime izlediğim için falan. Hadi yiyeyim. Çok güzelmiş. Oha, İlayda çok güzelmiş. Ya önemli değil ya Ahmet. Şurayı yanlışlıkla açtım. Ben ne yiyeceğim o zaman? Sen de bir şeyler bul kendine. Tamam sonra kalkar. Oha, makarna varmış kız. Makarna mı? Hadi ikimize getir. Ay sana yok. Bu gece sana yok. Haberin olsun. Tamam hadi oturuyorum ben. Bak mis gibiydim. Aa bak çok güzel. Ya of ya. Hadi ben gidiyorum, küstüm. Şöyle ben bir duş alacağım. Kaç gündür duş almamışım ben. Ay tamam, ne halin varsa gör. Hadi ben de yatıyorum burada. Hadi ben de yaptım, şunu kapatayım. Müziği de sesini kapattım. Of. Oh be. Duşum da sonunda güzelce aldım. Saçımı şöyle kes.
Tamam. Hadi bunun ışığını da kapattım. Gece dolmuş. Ben de girip yatayım en iyisi. Ben burada yatarım. Benim yatağım zaten burada. Şu kitapları çekeyim şuradan. Hep İlayda'nın suçu. Hep. Neden? Çünkü şey yapıyor. Hep alıyor. Kitapları geri koymuyor. Okuyor, koymuyor. Hadi ben de. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau miau miau. Ne oluyor be? Ne oluyor? Beni kaldırmışsın koyum kendisi yattı ya. Of, gidip İlayda'yı ben de kaldırayım ya. Of. Bıktım şu kediden ha. Düştüm. İlayda, İlayda. Ya ne var ya, git başımdan, uyuyorum. Ya İlayda kalkar mısın lütfen, Allah Allah, ben iniyorum 5 dakika sonra kalkmazsan lavaboya gidiyorum. Lavaboya geldiğimde kalkmazsan senin üstüne su atacağım. Ya tamam tamam git ya. Of. Gece de oyun oynamışız. Işığı da öyle açık bırakmışız. Acaba oyun oynuyor muyduk ya biz? Şöyle ellerimizi mis gibi yıkayalım. Diğer elimizi. Oh. Aa, arkadaşlar siz bakmayın. Tamam yaptım. Hadi gideyim. Şöyle gideyim. Fotoğrafını çekeceğim bu kızım ben. Ne yok ya, çekmeyeyim ya en iyisi. İlayda kalkar mısın artık kardeşim ya, of. Ya ne oldu Berk ya, Ahmet kalktım işte ya. Senin adın da uykudayım, karıştırıyorum. Of hadi. Şöyle gideyim. Ya yarın zaten yemekteyiz çekiyorum ya. Yemekteyiz işte. Gelecek misafir. Ayşe Hanım gelecek bize bir gün. Yarın diyorum hem de. Bir gün bize Ayşe Hanım gelecek. Bize onu da yemek pişireceğiz. Sen hala uyuyorsun. Saate bak. Saat 12 olmuş. Sen hala bilmiyorsun. Of ya, tamam Ahmet. Sus. Sus. Kediyi de şuradan kaldırayım ya.
Allah Allah, gidip yemek pişireceğim. Evleri sen toplayacaksın. Her yeri sen yapacaksın. Yemeği ben pişireceğim. Hayır olmaz, ben yemeği yaparım. Hadi git sen. Of, bu Ahmet de bir gerizekalı. Ben de bu patlamış. Başka son kalan patlamış mısır ben de yedim ve şimdi sen kedicik sen burada uyu. Şunu şuraya toplayalım. Klimayı açalım. Şöyle yemeği masamızı koyalım. Şunu oyun kollarını şuraya koyalım. Şunları şuraya koyacağım. Film de koyayım. Ha şu güzel bak. Film değil ama bu güzel. Şu patlamış mısırın, ay meyve götürdüm yanlışlıkla. Şu patlamış mısırın kabını da götüreyim. Çöpe atacağım. Artık bitti. Ahmet. Efendim İlayda. Bu patlamış mısırı da çöpünü atıyorum. Çöpümüz yok mu ya? Şuraya koydum, tamam mı? Sen yıkarsın. Ya tamam tamam. Of ya. Ne kadar zor bu kardeş ya. Şunu şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Şunu şuraya. Hayır oraya değil ya. Şunu da bir tane üzüm yiyeyim kendim. Ay yemeyeceğim ya. Of. Zaten pislerle kimse görmez. Neyse arkadaşlar ya. Of. Misafir. Aha kapı aha da kapı çaldı. Kapı çaldı.